Başladım abi.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi tek amacımız gerçekten acemi definecileri bilinçlendirmek. Kimse arazide boşa uğraşmasın. Tek amacımız bu. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. Evet arkadaşlar. Gene bir yere kiraya geldik. Evet. Değişik değişik çubukçular gelmiş. Görüntülü cihazından en son birisi gelmiş. O görüntülü cihazın tespiti doğru çıkmış. Evet arkadaşım göstersin. Göster kardeşim şurayı. Fazla aşağı inme. Tam 23 metre. Arkadaşlar. 23 metre. Evet. Bir taş atalım. Koca bir taş atalım arkadaşlar. Bakın koca bir taş atıyorum. Ses geldi mi bilmiyorum. Pat diye bir ses geldi. Tam 23 metre. Taşın aşağıya inmesi sürdü 3 saniye. Belki 4 saniye. Evet. Yazık günah arkadaşlar. Koca koca kayalar bir bakın. Bir bakın arkadaşım gösteriyor, bir bakın. Şu çalışmaya bakın arkadaşlar. Yazık günah. Gel kardeşim böyle beni takip et. Gel. Sakın düşme aşağıya. Evet. Gel kardeşim. Evet gel gel bu tarafa gel. Sakın düşme. Evet arkadaşlar.
Şu kireci de göstereyim mi?
Onu da göstereceğiz. Evet burası boş mu? Boş değil. Görüntülü cihaz olan arkadaş gelmiş. Evet. Burada gümüş, burada gümüş, burada bronz olduğunu bana söylemiş. Evet onlar doğru. Biz ağzımıza gümüş alıyoruz bakın. Burada gümüş yüzüğümüz var, gösterelim. Evet. Çıkarıyoruz. Bakın ağzımıza alıyoruz. Önce burada altın var mı yok mu onu gösterelim. Evet arkadaşlar. Çubuklarımızı bir resetleyelim. Çekimden önce gümüşle bronzla aratmıştık. Evet toprağa değdirdik. 5-6 saniye bekledik. Yani resetledik. Çubuklarımızı resetlediğimiz zaman nereye gidiyor? Direkt altına gidiyor. Gel kardeşim biraz şuraya. Evet. Altın ta ileride arkadaşlar. Bunlarda altın yok. Görüntülü cihazla gelen vatandaş demiş ki burada gümüş var. Gerçekten doğru çıktı. Bakın gümüş ağzımıza alıyoruz. Tekrar videonun başına dile getireyim. Çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan altını bulur. Altın dışında ne arayacaksanız ağzınızı alacaksınız arkadaşlar. Gümüşü ağzımıza alıyoruz.
Nokta burası. Görüntülü cihazı olan arkadaş doğru söylemiş. Evet. Şimdi burada buraya kazan arkadaşlar videoya çıkmak istemedi. Çünkü tanınan şahıslarmış. Onun için tabii ki herkesi zorlamıyoruz. Videoya çık kardeşim konuş, sen de bir şeyler söyle diye kimseyi zorlamıyoruz. İsteyen konuşur, isteyen fikrinde özgürdür. Herkesin fikrine saygı duyuyoruz. Evet arkadaşlar. Buraya hangi görüntülü cihazda geldi? Adamlar ismini bilmiyor ama görüntülü cihaz iş yapıyormuş. Doğru yeri tespit etmiş. Bakın doğruya doğru diyoruz. Kimseye karalamıyoruz. Ama çubuklarımızın net bir şekilde iş yaptığında aynen söylüyoruz. Evet arkadaşlar dedi ki burada bir kemer var. Biz gördük. Doğal değil. Evet. Gerçekten yapay. Yani insanoğlu yapmış bir kemer var dediler. Bakalım kemer var mı? Gel kardeşim. Yanaş biraz. Sağ çubuğumuz elimizde. Hangi elimizde? Sağ elimizde. Bu da sol elimiz.
Bir dakika abi. Güneş vuruyor. Şöyle ben geçeyim.
Beri gel. Beri gel. Beri gel. Aşağı düşme sakın. Evet arkadaşlar korkuyoruz. Çekim sırasında da. Evet arı var. Evet arkadaşlar. Buradan daha net görülüyor.
Evet.
Bakın. Sol çubuğumuzu böyle tuttuğumuz zaman direkt kemer, o da duvar ne varsa gider. Bakın bu tarafı gösteriyor. Gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bak döndü. Evet gidiyoruz. Bak döndü. Bunlar da yavaş hareket edin. Bak hemen yine döndü. Evet bekleyin. Bak çubuk bizi tekrar içeri gir diyor. Gidiyoruz. Aynı yerde döndü. Bakın burada, buraya, buradan da böyle, burada bir kemer var. Arkadaşlarımız da burada aşağıya kazmışlar 23 metre. Burada bir kemer olduğunu söylüyorlar. Oradan bir ses versin. Doğru mu kardeşim?
Doğrudur abi.
Evet doğrudur abi diyor. Evet. Arkadaşlar gerçekten biz her türlü teste varız diyoruz ya. Evet. Buraya geldik. Burada biz gelmeden önce görüntülü cihaz getirmişler. Evet. Görüntülü cihaz burada bronzu ve gümüşü doğru tespit etmiş. Ama arkadaşlar burayı bizim çubuklarla bulmuşlar. Bu da bir müşterimizin çubuğu. Bizim çubuğumuz değil arkadaşlar. Bakın ayet yok. Bizim çubuklarımızda ayet var, bunda yok. Müşterimizin çubuğu. Evet arkadaşlar. Biz arazide, her türlü arazide ne diyoruz? Çubuklarımız %100 iş yapıyor. İsterse yerde kar olsun. İster hava böyle çok güneşli olsun. İster hava yağmurlu olsun. Hava koşulları çubuklarımızı aldatmıyor. Çünkü çubuklarımız her türlü hava koşullarında %100 iş yapıyor. Evet, aksini iddia eden varsa, çubuklar iş yapmıyor, sen millete kandırıyorsun diyen varsa buyursun gelsin. Elimizde bir sürü yerimiz var.
Evet arkadaşlar, bazı videoları böyle uzun uzun çekiyoruz. Bazen böyle kısa çekmek zorunda kalıyoruz. Çünkü anlatacağımızı anlattık. Arkadaşlar burada 23 metre gibi bir boşa kazı yapmışlar. Ama altın burada değil. Altın ta ileride. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.